Rüyada kan kustuğunuzu görmek, yani ağız dolusu kan kustuğunuzu görmek, bazı hatalar yaptığınıza ve bu hatalardan dolayı pişman olduğunuza işaret eder. Bu hatalardan kaynaklı olarak sıkıntıya girdiğinize ve bu sıkıntıdan yaşadığınız pişmanlıktan kaynaklı olarak kurtulacağınızı da işaret eder. Yani aynı hatayı bir daha yapmayacağınız anlamına da gelir. Aynı zamanda vücudunuzun herhangi bir yerinden e, bayağı bir kan boşalması da sıkıntıdan kurtulmaktır. Yaşadığınız bir sıkıntı, bir problem ya da karşılaşacağınız bir soruna işarettir ama bu sorunu e, çok kısa bir sürede atlatacağınız anlamına gelir. Ağızdan ağız dolusu kan boşaldığını görmek rüyada sıkıntı, vücudunuzun başka bir yerinden kan fışkırdığını ya da kan oluk oluk kan aktığını görmekse sıkıntıdan kurtulmaktır. Vicdanen rahatsızlık çektiğiniz bazı hatalarınızı düzeltmeye e, dair e, harekete de geçeceğiniz anlamına gelir. E, yaşadığınız sorunlar, sıkıntılar, problemler, e, problemlerden kurtulacağınıza, sorunları aşacağınıza işarette o olunabilir arkadaşlar. Ama ağızdan akan kan yaptığınız bir hatadan kaynaklı yaşadığınız sıkıntıya, vücuttan akan kansa sıkıntıdan kurtulmaya işarettir.